Çıldıracağım ya. Bir marketten online sipariş vermiştim. Onlar geldi ve adam elinde böyle üç tane, nasıl denir, kasa mı denir, öyle bir şeyle getirdi. Poşetsiz falan. <laughs> Ve ben şu an hepsini kapının önüne yığdım, yığmak zorunda kaldım. Ne kadar çok alışveriş yaptım farkında bile değilmişim. Ama yani böyle getirilir mi? Şunların güzelliği. Tam summer renk. Gerçekten <laughs> aşırı renkliyim. Yetenekli misin be kızım?
One battle won here, though. Zelensky takes back with.
Vegas. Unboxing mi yapıyorsun anneciğim? Bunu şey yapayım mı biraz? Evi ilk tuttuğumuzda ilk baktığım eşya bahçe var diye bahçe mobilyasıydı ve en son aldığımız <laughs> eşya bahçe mobilyası oldu. Farkında mısınız?
Ya ama diğer eşyalar daha acildi sonuçta.
Hayır, en acil bu. Diye en son.
Şimdilik lazım.
Peki şey nerede? Şemsiyenin altına yuvarlak bir şey olması lazım. Bunu artık bir şey yapamayız. Beceremeyeceksin sen galiba bu tarz işleri ha? Olmayacak ha Koray bebek. Öğrenemeyeceksin be bu işleri. Nasıl yani şimdi?
Ben öğrenemeyeceğim ya, sen yap işte o zaman.
<laughs> Kafam karıştı.
Ama yine yetişmeyecek ki o zaman.
Gerdirmek için aşkım.
E'yi sırt tepesine, kafa kısmına takacağız.
Biraz.
Ha, onu takın ondan sonra diyor zaten. Üçüncü aşama o ya aşkım.
Ulan ne kadar zeki bir kızım ya. Önce altları takıyoruz ama değil mi? Altları sonra açtırıp onu.
Önce altları, sonra açtırıp üstleri, sonra diğer üst taraf.
Ya görebiliyorum çünkü çıktı aşağı. Şu aşağıdan şeyini kapat.
Hey!
Ay, I scared again. Is it open? The other side?
Nah.
How are you?
Did you see my face?
Huh?
Did you see my face? I scared again.
Yeah, like, like before.
<laughs> Yeah, yeah.
Yeah, like before. <laughs>
How was the Pol- Poland?
Poland was very good actually.
This is the same one, bro.
Generation.
You don't have internet here, yeah?
No, no, we try.
Uh-huh. It's looking totally different than I was before.
Yeah.
Nasıl gidiyor Koriş?
İşte sandalyeler bitmek üzere.
Böyle yavaş mı yapacaksın her şeyi?
Yardım edersen daha hızlı olacak.
Yardım mı? Neredeyse hepsini ben yaptım. Sandalyeleri bitirdik, şimdi sıra masada.
Oğlum yani
Fakat şey koymamışlar.
masaya burada çok yer kaplıyor.
Nasıl yapılacağına dair bir...
Bir de kutunun önüne falan bakmam lazım neresine koydum. Yani bir yerde olmak zorunda ya. İmkansız yani bunun kullanma kılavuzu.
Kaldır bakayım bir çek.
Ayrıca hiç şey falan da yok. Vidadır bilmem nedir hiçbir şey yok.
Kaldır bakayım bir, önünde vardır belki. Videoyu orada kestim. Biz bahçe mobilyasını yaparken. Çünkü e, şu an hatta tam nerede kestiğimi bile hatırlamıyorum. Sandalyeleri yaptık sanırım. Masaya geçtiğimizde e, masada fark ettik ki şeyleri yollamamışlar. Vidaları. İşte bacaklarıyla birleştireceğimiz, masayı birleştireceğimiz vidaları yollamamışlar. Ben o sırada ona zaten bir sinir oldum ve e, mail atıyordum işte sipariş verdiğim yere. Koray da o sırada bu bütün işte evden çıkan kutuları şey yapmak istedi. Bir taraftan da dikizleniyormuş gibi hissediyorum komşum tarafından. Neyse, o videoyu paylaşmışımdır yüksek ihtimalle komşumla alakalı şey. Neyse. Ee, Koray da dedi ki ben şu kutuları çıkartayım şeye, çöpe. Ee, masadan çok fazla kutu çıktığı için. Eve bir geldi panik. Ee, dedi ki motorumuz çalınmış. Motor yok. Motor almıştık biz Ocak gibi sanırım. Hatırlamıyorum. Neyse biz bir panik olduk. Ben evin menajerine ulaşmaya çalıştım. Mail attım. Cevap gelmedi. Polisi aramadık çünkü hani girdiğin zaman internette aramanıza gerek yok. Herhangi bir e, nasıl diyeyim, anlık işte zarar gördüğün, birebir temasla zarar gördüğün falan bir şey olmadığı sürece acil aramana gerek yokmuş. E, online form dolduruyormuşsunuz. Gözünü sevdiğim medeniyeti, değil mi?
Ee, neyse. Kuş sus be, video çekiyoruz. Bu olay ayın onunda oldu sanırım, pazartesi de on Temmuz'da. Şu an yirmi dokuz Temmuz sanırım bugün. Ve hala kamera görüntülerine bakmadılar. Neyse, burası sonu. Ee, benim derdim şu. Motordan umudum yok açıkçası. Umudum yoktu. Ve dedim ki hani en azından hırsız bulunsun. Çünkü bulunsun yani. Hani şeye diyorum ki evin şeyine, yöneticisine. Kadına mail attım, bana ertesi gün cevap verdi. Bu sırada işte o gün aynı gün polise, e, şey doldurduk ve ne zaman çalındığına dair bilgi soruyorlar. Bilmiyoruz dedik yani son iki gün falandır belki, hani takip etmedik çünkü her gün bakmadık. Kadın bana ertesi gün döndü. Bak pazartesi günü oldu olay. Bana ertesi gün döndü. Salı günü ve bana diyor ki cuma günü geri dönüş yapacağım. Neyse o kadar sinirlendim ki. Yani nasıl ya? <laughs> Hani gerçekten bu kadar uzun mu sürecek diye düşünüyordum ben. Çünkü hani manasız yedi, bu arada yedi yirmi dört kamera var, e, oturduğumuz yerde. Ve motoru gören, hani tam karşıdan gören var, çaprazdan gören var, yandan gören var. Hani yani işsiz birinin motoru çalma ihtimali sıfır. Görünmez olması lazım. Bana dedi ki cuma günü döneceğim. Ben bir sinirlendim. Bir döşedim buna mail. Dedim ki yani ne demek cuma günü döneceğim? Yani motorun bir parçasının kalmış olma ihtimali var mı siz bana dönüş yapana kadar? Alt tarafı kameraları inceleyeceksiniz. Çok zor bir şey değil yani. Neyse gel zaman git zaman sanıyorum ki bir hafta, e, kadınla mailleştim. Sürekli saçma, saçma sapan şeyler. İşte son iki güne baktık, e, yok. E, daha öncesine bak. <laughs> Yani gerçekten <laughs> bunu söylemek zorunda mıyım? Yani bunu düşünemiyor musun? Daha öncesine bak o zaman. Yani aşırı saçma sapan şeylerdi ve bu arada şu masanın, e, vidası içinde, masayı saldım sinirden. Masanın vidası içinde tartışıyorum sipariş verdiğim yerle. Bana, diyorum ki vidaları eksik göndermişsiniz, bana vidaları gönderin. Bir de yapma kağıdını göndermemişsiniz ama artık ondan vazgeçtim. Bana vidaları gönderin. İşte elimizde şu an, e, ürün yok. Ürün stoğu yok. Yani elinizde ürün stoğu yoktur da hani vida da mı yok elinizde? Hani yedek hiçbir şeyiniz mi yok? Okey yoktur, tamam, her şey sayılıdır. En son artık ben akıl veriyorum bu arada. Diyorum ki üretici firmaya ulaşın. Onlar vidaları göndersinler size. Siz de bana ya da onlar direkt bize, yani fark etmez. Nasıl yapacaksanız. Üretici firmaya ulaşmaya çalışıyorum. Bu da böyle bu hafta, o, o hafta içerisinde oluyor. En son bana şey diye akıl verdi. Siz şeye gidin, e, store'a, bunların satıldığı yere. Alın oradan vida.
Biz de size işte parasını gönderelim <laughs> falan diyor. Ee, dedim ki bana dedim vidanın hangi, kaç numara, nasıl bir vida? Bana onu söyleyin, ben gider alırım. Onda değilim artık yani, o da problem değil. İşte hala üretici firmaya ulaşmaya çalışıyorlar falan filan. <laughs> En son dedi ki bana önerdi şey. Masanın bir parçasını alın, öyle gidin şeye. E, hırdavatçı mı denir? Ne denir ona? Öyle gidin hırdavatçıya. Neyse gerçekten öyle yaptık.
Nerede kaldım? Bu videoyu ne zaman koyacağım, nerenin sonuna ekleyeceğim, koyacağım bilmiyorum. O sırada çünkü çekmeye devam edemedim, <laughs> ağlıyordum. Fakat şu an iyiyim yani, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok yani, cana geleceğine mala gelsin. Fakat sinirimi bozan şey bulunamamış ve <laughs> hani kameralara bakılmamış olması. Ha bu arada daha onu anlatmadım. Bir hafta falan ben bu şeyle, e, ev yöneticisiyle şey yaptım, tartıştım. Ama en son artık öyle bir mail attım ki bu arada saçma sapan şeyler söylüyor. Yani işte e, polis bize diyor ki, polis bize bir link attı. Polis diyor ki ev yöneticisine hani kamera görüntülerini alın ve bu linke ekleyin. Şimdi zaten bu bir saçmalık. Kimse bize kamera görüntüsünü vermez. Vermemeli de zaten. Yani toplu bir alan sonuçta burası. Oradaki kamera görüntüsünü bize vermez. Yani vermemesi de mantıklı. Ama polisin böyle bir şey söylemesi ve polisin bu yönteme başvurması aşırı saçma. Sırf uğraşmamak için yapıyorlar. Property Manager da diyor ki ben böyle bir şey yapamam yani veremem. Ben de diyorum ki tamam bak bana vermeyin, ben istemiyorum. Sadece siz check edin ya. Belki şu an siteden biri, yani bunu da bilmiyoruz. Bir check edin, bir görün motor ne zaman çalınmış, bir anlık görüntü yani. Polis de size ulaşmaya çalışsa, polis bize ulaşsın diyor. Polis de size ulaşsa sonuç olarak yani polise bir yıllık görüntü vermeyeceksiniz değil mi? Yani o polise vereceğiniz görüntüler de o anın görüntüsü olmalı. En son kadın benim attığım, döşediğim mailden sonra aradım. Ama böyle sinirden falan sesi titriyor <laughs> artık. Benim de öyle. Neyse en son bayağı böyle ağlaştık telefonda. O da çok üzgün işte. O da ne yapacağını şaşırmış, bilememiş falan. Aslı yani ona da üzüldüm. Yani benim şeyim direkt, yani hedefim direkt o kadın değil. Fakat yani o hafta böyle şey oldum ya, artık daha fazla bunların salaklıklarına, aptallıklarına tahammül edemiyorum. Hiçbir şey düşünemiyorlar. Diyor ki işe yerine birini daha alacağım hani kamera görüntülerine bakması için. Ya buna ne gerek var? Kamera görüntülerine bakmak o kadar zor değil. Manyak mısınız siz ya? Hani ya geçeceksin, al önüne laptopu, bilgisayarı neyse geç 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 geç. Yani motor nerede var nerede yok. Bitti, çok zor bir şey değil. Yani bir aylık bir görüntüye bile bakıyor olsan, hani bir aydır burada yaşıyoruz diye diyorum. Bir buçuk. Yani ona bile baksan bu kadar uzun sürmez, ekstra birini falan işe alman gerek yok.
Yani üç dört gün öncesine bakacaksın. iki gün öncesi yok mu? iki gün öncesine baktık diyor. Yoksa devamına bak ya. Bir hafta öncesine bak. Bir haftadan başla. dört gün öncesine bak. Yani bunu ben mi düşüneceğim yani? Her şeyi ben bulacaksam zaten e ne yapacaksınız siz? Neyse. Üf, yemek yanacak ocakta. Öyle yani. Ee, dün, dün galiba. Dün ya da ondan önceki gün Koray'ı aramış polis. Kamera görüntülerine bakacağız diye. <laughs> Ya üç hafta geçti. Bir de demiş ki polis. Hani Koray şeyi sormuş hani siz ne düşünüyorsunuz? Var mı bir umut? Hani böyle bir durumda ne oluyor? Polis demiş ki en iyi ihtimalle e, genelde şey yapıyormuş çeteler. Burada bu arada hırsızlık çok yaygın, söylemiş miydim bilmiyorum. Telefon, bisiklet, motosiklet ve Range Rover. Şey demiş polis. Genelde motorları çalıp farklı bir başka bir suça karışmak için kullanıyorlar. Atıyorum motor çalıyor, o motorla da işte telefon çalma hırsızlığına karışıyor. Sonra da o motoru bir kenara bırakıp atıyorlarmış suça karıştığı için. Belki bir ihtimal öyle bir şey olur. Yani aylar sonra motor çıkan falan da oldu demiş. Hani öyle bir şey olursa bir yerlerde de bizim kameralara yakalanırsa, eşleşirse ya da işte atıyorum bir şikayet geldi, burada terk edilmiş bir motor var falan diye. Anca öyle ulaşabilirmiş. Yani olabilirmiş. İhtimal varmış. Ya fakat onda da değilim. Yani motorun bulunmasından çok şu an hırsızın bulunmasını istiyorum. Neyse, medeniyetin beşiğinden haberler bugünlük böyle. Dediğim gibi bunu yüksek ihtimal o anın sonuna eklerim. Ee, ama o gün on Temmuz'du. Şu an yirmi dokuz Temmuz. Hala aynı. Yani bir şey yok. Kameralara yeni bakmaya başladılar. Bu arada Türkiye'de de böyle saçma sapan şeyler oluyor. Yani polisin müdahale etmesi gerekip etmediği zirilyon tane olayın sonucunda bir sürü kötü şeyler yaşanıyor. Üstüne üstlük falan filan. Ama benim takıldığım nokta daha şey oluyor burada hani. Ya okey Türkiye'de oluyordu zaten ama hani burada da mı be kardeşim? Burada olmaz diye bekliyorsun ya. Medeniyet ya. Neyse bugünlük bu kadar demiş miydim? Ben yemek yiyeceğim.
Ya onu çıkartırım ben. Önemli değil de şemsiyeyi nasıl takacağız bana onu söyle. Dur. Heh, kaldır bir. Kaldır kaldır kaldır.
Galiba bir şey.
Ne güzel havada çok iyi.
Oh vallahi ya, bahçe keyfi be. Bunu açmayacağız mı?
Ya açayım istiyorsan, denemek istiyorsan.
Baksana yamukluğuna.
Hayır hayatım, böyle olduğu için yamuk. Oradan yamuk değil.
Çok özür dilerim ama iğrençsin. Hayatta en sevmediğim şeylerden biri sümüklü böcek. Şuradan giden şeyleri görüyor musunuz? Ne bu? Hava boşluğu mu? İğrenç.